Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün elmalı turta tarifi vereceğim. Benim tarifimin diğer turtalardan farkı hem kıyır kıyır bir elmalı turta olacak hem de görünüm olarak, sunum olarak güzel bir turta yapmayı deneyeceğim. Yani daha önce denedim ama şimdi de inşallah güzel yaparım. Şimdi elmalı turtayı yapmaya başlıyorum. Malzemelerin miktarını veriyorum. Ben 4 tane elma kullanacağım ama büyüklüğü ve şekli önemli değil. Yani kırmızı elma da olur, sarı elma da olur. Elinizde hangi elma varsa o elmayı kullanabilirsiniz. Ama ekşi elma ise şekeri biraz artırırsınız. O duruma göre ben toplam 4 tane kullanacağım ama boyutu gördüğünüz şekilde. Yarım çay bardağı ceviz içi var. Evde bu kadar vardı. Siz bir su bardağı da kullanabilirsiniz. Daha az da kullanabilirsiniz. Hiç de kullanmayabilirsiniz. Ben elde ne kadar varsa onu kullanıyorum. Yarım su bardağı toz şeker. Bir tatlı kaşığı da tarçın kullanacağım. Şimdi elmaları soyup geliyorum. 4 tane elmayı soydum. Kamera açıkken biraz yavaş oluyor bu işler. Onun için hemen soydum. Şimdi rendeden geçiyorum. Rendenin de büyük tarafından rendeliyorum. Bütün elmaları rendeliyorum. İçindeki çiğitleri rendelememek için çevire çevire rendeliyorum. Gördüğünüz gibi iç kısmını rendelemiyorum. Kenara alıyorum. Hepsini rendeliyorum. Çevire çevire yaparsanız gördüğünüz gibi hiç çiğidine ulaşmadan yapabilirsiniz. Yani iç tarafını kesmeden de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi elmayı pişirmeye geçiyorum. Ocağımın altını açtım. Tavaya yerleştiriyorum. Rendelediğim elmaları tavaya aktarıyorum. Elmayı yayıyorum. Yarım su bardağı toz şekeri ekliyorum. Şimdi elmayı karıştıra karıştıra pişirmeye başlıyorum. Elma sulanacak. Birazdan göreceksiniz. Sulanıp yeniden çekene kadar, yani suyu kalmayana kadar pişirmem lazım. Birazdan zaten tek tek göstereceğim. Sürekli bu şekilde karıştırıyoruz.
A little later.
Gördüğünüz gibi elma suyunu çıkardı. Şimdi bu suyu karıştıra karıştıra, rengi de zaten sarı olacak. Yani koyu sarı olacak. Pişire pişire hem suyunu çektireceğiz hem de elmayı tamamen pişireceğiz. Görüntüyü uzamasın diye arada gösteriyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Elma suyu çekene kadar karıştırdım. Gördüğünüz gibi rengi de koyulaştı. Şimdi bir tatlı kaşığı tarçını ekliyorum. Daha fazla eklemeyin, o zaman tadı çok yoğun olur. Cevizi istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi yarım çay bardağı cevizi ekliyorum. Cevizi eklerseniz aşırı lezzetli oluyor bu arada, yani lezzetini bayağı etkiliyor. Aslında tavsiyem yani, ama elinizde yoksa olmadan da yapabilirsiniz. Şimdi hepsini karıştırıyorum. Ocağın altını da biraz kısıyorum yanmasın diye.
Elmalı turtanın elmalı iç harcı hazır. İç harcı soğuyacak. Ben de hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Evet, başlıyoruz.
Geldi. Olta geldi.
Şimdi elmalı turtanın hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Bütün malzemelerim burada. Tek tek saymayacağım çünkü birazdan zaten tek tek ekleyeceğim. Bir çay bardağı sıvı yağı ekliyorum. 125 gram yani bir paket tereyağının yarısını ekliyorum. 2 yemek kaşığı sirke ekliyorum. Üzüm ya da elma sirkesi olması fark etmez. İstediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. Hamurun kıyır kıyır olması, yani böyle ağızda dağılması için ben 3 yemek kaşığı su ekleyeceğim. Normal kurabiyede süt ekleyebilirsiniz ya da yoğurt ekleyebilirsiniz ama bu tarifte kıyır kıyır olmasını istiyorsanız 3 yemek kaşığı su ekleyin. Suyu da ekliyorum. Bir tane yumurta ekliyorum. 3 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. 5 yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. Unu ve kabartma tozunu vanilyayı eklemeden önce bunların hepsini yoğuracağım. Önce tek elimi sokuyorum. Hepsini karıştırıyorum. Yumurta ve tereyağı oda sıcaklığında olması lazım böyle yoğurabilmek için ve kıvamı için. Açıklama kısmında malzemelerin ne kadar olduğunu yazıyorum. Aşağıda bulabilirsiniz. Burada 4 su bardağı un var ama hepsini kullanacağım mı kullanmayacağım mı kıvamına bakarak söyleyeceğim. Şimdi yavaş yavaş ekliyorum. Bir miktar ekledikten sonra yoğurmaya başlıyorum. Eklemeye devam ediyorum. Biraz kıvamı olduktan sonra bir paket kabartma tozu ekliyorum. Vanilya eklemeyebilirsiniz ama ben daha lezzetli olsun diye bir paket vanilya ekleyeceğim. Vanilyayı da akıtıyorum. Üstüne biraz daha un ekliyorum. Koyu kıvamı alacaktır. Yoğurmaya devam ediyorum. Tek elle yaparsanız daha kolay yaparsınız. İki elle yoğurmaya çalışmayın sakın. Biraz daha un ekledim. Daha yumuşak olduğu için unun hepsini ekliyorum. Toplam 4 su bardağı un eklemiş oldum. Şimdi tamamen kıvamı olana kadar yoğuruyorum. Hamuru güzelce yoğurdum. Ele yapışmayan kıvama geldiğinde olmuş demektir. Şimdi açma işlemine geçiyorum. Hamuru yoğurdum, kaptan aldım. Bir tane yağlı kağıdın üstüne yerleştirdim. %70'i kadarını ayırıyorum. %30 kadarını da tabağa alıyorum. Göz kararı ayarlayabilirsiniz bunu. Biraz elimle açıyorum. Bu kadar yeterli. Üstüne bir yağlı kağıt daha seriyorum. Bunu yapma sebebim daha kolay açabilmek. Hamurumuz kırılgan bir hamur olduğu için böyle yaparsanız daha düzgün olacaktır. Merdane ile yavaş yavaş çok bastırmadan açıyorum.
Yağlı kağıt olduğu için biraz kayıyor. Ama bir şekilde açılıyor. Sonuç olarak. Hamuru açabildiğim kadar açtım. Üstündeki yağlı kağıdı alıyorum. Ben elmalı tartı böyle bir kapta yapacağım. Bu aslında elmalı tart için yapılan bir kalıp ama elinizde yoksa diğer tart kalıbında da yapabilirsiniz. Ama bunu da yaparsanız daha güzel olur. Hamuru ayarlayacağım. Böyle yaptıktan sonra ters çeviriyorum. Yağlı kağıdı çıkarıyorum. Şimdi elimle düzeltiyorum. Hamur kırılgan olduğu için biraz kırılıyor gördüğünüz gibi. Ona yapacak bir şey yok. Onu şu an düzenleyeceğim. Kenardaki fazlalıkları bu şekilde yapa yapa kesmiş oluyorum. Gördüğünüz fazlalığı topluyorum. Bunu üstüne kullanacağım için tabağa alıyorum. Hamuru boşluklara yerleştiriyorum. Elimle düzenliyorum. Hiç boşluk kalmayacak şekilde ayarlayayım. Şimdi tamamen düzenleyip geliyorum. Hamur kıyır kıyır olması için hamurun kıvamı parçalanan bir hamur olması gerekiyor. Yani mecburen öyle oluyor. Yama yapa yapa birleştirdim ve gördüğünüz hale getirdim. Şimdi hazırladığım elma içine direkt içine aktarıyorum. Sonra düzenleyeceğim. Şimdi kaşıkla her tarafa eşit şekilde yayıyorum. Gördüğünüz gibi her tarafa eşit gelecek şekilde yaydım. Kenara alıyorum. Yaklaşık hamurun yarısı kaldı. Yağlı kağıdı alıyorum. Biraz elimle şekil veriyorum. Üstüne diğer yağlı kağıdı yerleştiriyorum. Daha ne yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Hamuru açıyorum. Kaldırıyorum. Ben de gördüğünüz gibi yıldız, kalp, ay, çiçek gibi kalıplar var. Kalıpları alıyorum. Daha fazla da kullanabilirim. Süslerken bakacağım. Ay küçük olduğu için en az 3-4 tane kullanacağım. Ay gördüğünüz gibi çıktı. Yaptığım böyle oluyor. Ben de şiş yardımıyla kenara alıyorum. 4 tane ayı da çıkardım. Yetmezse bir daha alacağım. Elmalı tartın tam ortasına bir tane kase yerleştirdim. Bardakla yerleştirebilirsiniz tam ortaya. Ona da dünya olarak bir şekil vereceğim sadece ipince. En son şimdi diğerlerini ayarlıyorum. Öncelikle çıkardığım ayları buraya yerleştiriyorum. Yıldızı çıkarıyorum.
Buraya yerleştiriyorum. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İstediğiniz görüntüyü istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Ben gördüğünüz şekilde şimdilik yapıyorum. Şimdi tamamen düzenleyip istediğim şekilde aldırdıktan sonra göstereceğim görüntüyü. Ben kalp ve çiçekten vazgeçtim. Türkiye bayrağı gibi düşünüp yıldız ay, yıldız ay, yıldız ay olarak dizdim bu şekilde. Diğerlerini gördüğünüz gibi toplayıp top haline getirdim. Hamuru buzdolabı poşetine alıp buzdolabında tutabilirsiniz istediğiniz kadar. İstediğiniz zaman çıkarıp başka bir kurabiye yapabilirsiniz. Bu kadar fazla hamur yaptım derseniz ben şeklini farklı yaptım. Yoksa üstüne rendeleyerek tamamen bitirebilirsiniz yani. Ortaya da dünya olarak düşündüm. Bir tane elmayı kestim. Gördüğünüz şekilde yerleştireceğim elmaları. Elmaları da dizdim. Bunu da sözde bir dünya olarak düşünün. Fırını tarifi yaparken açtım. Şimdi ısındı. Isınmış fırına 180 derece alt üst açık. Ne kadar piştiğini bilmiyoruz. Üstü kızarınca ama aşırı kızmayınca, yani çok fazla pişmesini istemiyoruz. Orta bir kızarık olunca çıkaracağız. Yaklaşık 20 dakika 30 dakika arasıdır. Fırına yerleştiriyorum. Piştikten sonra görüşürüz. Elmalı tartın sunumu. Ay yıldız ortası da elmalar pişti. Kıyır kıyır olduğu için biraz kırılmalar oldu ama lezzetli olması için böyle olması lazım. Onun için yani neden kırıldı, kötü oldu filan derseniz sebebi bu. Her tarafa gelecek şekilde pudra şekerini döküyorum. Pudra şekerini de döktüm. Son sunumu bu şekilde. Şimdi kesip tabağa alıyorum. Elmalı turtanın sunumu. Kendime kestim, bir parça aldım. Mesela şu parçayı görüyorsunuz. Kırılıyor ama yani kıyır kıyır lezzetli olması için bunun olması lazım. Öbür türlü yumuşak hamurda o zaman da lezzeti olmuyor. Ay Yıldız Türkiye olduğu kadar oldu artık. Bir parça kesip tadına bakacağım. Elmalı turtanın tadına bakıyorum. Hamuru gerçekten aşırı lezzetli. Gerçekten tat bayağı iyi. Elmanın tadı da güzel, güzelce pişmiş. Şeker oranı da çok iyi. Yani şekeri ne çok fazla ne çok az, tam ayarında olmuş. Orta bir tat olmuş. Bu arada cevizin tadı da ayrı bir lezzet katıyor. Bence cevizi eklemeyi unutmayın. Ceviz olmasa fındık da ekleyebilirsiniz. Bir tane daha yiyorum. Şekli biraz kırılgan olduğu için paylaşıp paylaşmama arasında kaldım. Ama dedim bu kadar emek veriyorum. Böyle olması lazım. Yanlış bir şey yapmadım. Onun için paylaşma kararı aldım. Lezzeti mükemmel. Kesinlikle deneyin. Yani lezzetinde hiçbir sorun yok. Elmalı turta tarifimin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, çan butonuna basmayı unutmayın. Yorumlara herkesi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yani aslında güzeldi işte. <laughs>
Çok mu komik?